Kendisi
Aynı şekilde bir hızlı koydun ya, öyle yap. Hı hı.
Şöyle geleceğim. Bir, iki, üç. <laughs> Ben bunu öldüm.
Çekeyim seni de.
Arkadaşlar Şevval teşekkür ederim güller için.
Hii, ay şu yeşille kırmızı uyumuna ölüyorum.
Tam burada. Bak şimdi.
Ay sen çok biliyorsun bu işi.
Evet çok güzel.
Oh.
Ay çok tatlı.
Çok güzel. Yapayım seni de.
Birazdan yaparız. altı bin altı yüz kişi arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs> Bir de yapıyorum. Arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs> Asa mı geldi? Ben göremedim. Teşekkür ederim. Esra teşekkür ederim. Şimdi gördüm asayı. Ay bardağım çok güzel değil mi? Burada ne demekti? Bayan kadın mı demekti?
Ney?
M R S. İngilizcem o kadar kötü ki.
Evet.
En sevdiğim şarkı ne? En sevdiğim şarkı Benden Bu Kadar. Esra iki kez atmış. Teşekkür ederim. Aykan, Onur teşekkür ederim güller için. Merkür acaba tüy mü dökmeye başladı birazcık? Abla sen çok güzelsin. O senin güzel kalbinden kaynaklanan bir şey. Senin güzel bir kalbin olduğu için güzel görüyorsun. Kıskanç bir insan olsaydın eğer güzel görmezdin.
Au.
Kendi kalbin güzel yani, ben değilim. Ay elim yandı. Onur, evet teşekkür ederim. Güller gelmeye devam ediyordu. Yiyeceğim ya. Evet artık vloguma çekebilirim sizi diye düşünüyorum. Karantina vlogu yine geliyordur.
Ay Ceren bak tıklar mısın ne olur.
Ay ölürüm story.
Çok güzel. Yavaş.
Dışarıda ne oluyor öyle ya? Oh. Bilal hoş geldin. Teşekkür ederim öpücük için. Bilal yine bizi öpücüklere boğuyor galiba.
Ha.
Bakın arkadaşlar vlog çekiyorum. Bir de hediye attığınız zaman görünüyor burada. <laughs> Geçen öyle olmuş. Teşekkür falan ediyorum karantina vlogunda. Evet arkadaşlar ben şu anda yayındayım. Ceren her gün yayın açar. Çünkü Ceren yayın açmayı çok sever.
Şunu
Burada da kahvem ve kahvede bir dakika odaklasın. Odaklamıyordu. Odaklayamıyordu. Odaklamıyordu. Neyse. Teşekkür ederim Asay.
sana birinden bahsetmiştim ya Seda diye. Hani sen bununla görüşürsen işte kesin yazar diye. O da destek vermiş.
Kudurtucu. <laughs> Devam.
<gasps> Ay.
O beni çok seviyor ama İzmir'e gittiğimde o kadar çok destek oldu ki.
Vallahi.
Geldi, aldı, bıraktı, onda kaldım.
Ay bu niye böyle bulanık? Ha. Arkadaşlar şu anda efektten dolayı saçım turuncu çıkıyor yayında, gördünüz mü? Bakın burada da gül atıyorlar. Şimdi herkes yazsın ki merhaba YouTube yazsın.
Aa evet.
Görünüyor. Her karantina vlogumda yayın açtığımda falan vlog alırsam bunu yazdırıyorum. Bunu yazıyoruz. Arkadaşlar şu an görünüyor. Hadi merhaba YouTube yazın. Merhaba YouTube yazın. Şimdi de yazın ki içinizden ne geliyorsa onu yazın. <laughs> Şey yazın ya. Ne yazsınlar? Seni çok seviyoruz yazın. Seni çok seviyoruz yazın. Alıyorum YouTube'a. Teşekkür ederim güller için. Seni çok seviyoruz yazın. Kalpler atın. Evet. Bekliyorum. Ya seni çok seviyoruz yazıyorlar. Abone ol yazıyor biri. Vay akıllı. <laughs> İşte takipçim benim bu. Aradığım takipçim. Seni çok seviyoruz. Ya. Arkadaşlar ya. Çok güzel değil mi? Böyle vlog almak. Ay netleme de gitti. Oo, Gülcan'dan bir öpücük geldi. Öpücüklendim şu an. Teşekkür ederim. <laughs> O zaman bunu vlog'a söylüyorum bu arada arkadaşlar. <laughs> O zaman birazcık ben yayınıma devam edeyim. Sonra sizinle birlikte temizlik yapalım arkadaşlar. Hadi. Görüşürüz. Bu arada kaşlarımı çok güzel doldurdum bugün. Tamam. Evet arkadaşlar. Vlogumuzu da çektiğimize göre.
Ay ben orayı da kapattım zannettim, az daha bir şey diyecektim.
<laughs> Yok. Böyle diye içmek benim favorilerim arasında. <clears throat> Yaz meyvesi. Bu da şarkı bana nereden geldi?
Aa, ben sana şarkı açayım Spotify'dan.
Ay evet.
Bunlar senin dinleyeceğin şarkılar değil de.
En sevdiğin film ne yazmış biri. Önerebileceğim bir film
Gözle bakma.
Yeşil Yol galiba. C F C seni çok seviyor. Bu kız da sizi çok seviyor.
Ha bir şey yapacaktım, hatta tweet atacaktım. Herkes seni yanlış anlarken olsun ben senin yüreğini biliyorum diyen bir insanın olmasını tarifsiz.